Merhaba arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde K P S S on soru on cevap ile sizlere konu tekrarına devam ediyoruz arkadaşlar. Dördüncü videomuz bu. Bu videomuzda Türkiye'nin sularını on soru ve cevabıyla sizlere öğreteceğiz. Dersimize başlamadan önce kanalımıza abone olur, paylaşırsanız kanalımızdaki videoları yorumlarsanız bize katkı sağlamış olursunuz arkadaşlar. Teşekkürler. Başlayalım isterseniz, sorular gelsin. Sorular geldiğinde kendinizi bir ölçün sorularla, cevaplar da hemen arkasından zaten gelecek. Evet, soru bir. Türkiye akarsularının hız, debi, rejim, enerji potansiyeli gibi özellikler nasıldır? Yani rejimi ile ilgili ne biliyorsunuz? Örneğin enerji potansiyeli nasıldır? Debisi nasıldır? Nerede, ne, ne zaman artıyor? Buna dikkat ediyoruz. İkinci soru, hangi akarsularımız karstik kaynaklarla beslenir diye sormuş. Üçüncü, Karadeniz'e dökülen akarsularımız hangileridir? Bu tarzda sorular geldi. Daha önce de gel gelmişti K P S S'de arkadaşlar. Dört, hangi akarsularımız kaynağını ülke dışından toplar? Beş, hangi akarsularımız akış hızı az, yatak eğimi azdır? Altı, kapalı havza gölleri ve akarsuları hangileridir? Yedi, tektonik göl nedir? Örnek verir misiniz diye sormuş bize arkadaşlar. Sekiz, Nemrut, Çıldır, Nazik, Haçlı, Balık göllerinin özelliği nelerdir? Dokuz, kıyı dalga set gölleri hangileridir? Bili- biliyor muyuz? On. Fay kaynağının özelliği nedir? Ülkemizde fay kaynağının dağılışı nasıldır? Akarsu, göl ve su kaynakları ile ilgili sorularımız. İsterseniz hemen cevaplara bakalım. Birinci sorumuz akarsuların debi, hız, rejim, enerji potansiyeli gibi özellikler sormuştu. Önemli bilgi barındıran bir soru. Türkiye ortalama yükseltisi fazla. Dolayısıyla yükselti fazla olduğu için akarsu, akarsuların akış hızı fazla. Aşındırma gücü fazla ve bol alüvyon taşıyor akarsularımız. Dolayısıyla enerji potansiyeli de yüksektir arkadaşlar. İklim koşulları akarsularımızın debisini etkiliyor, rejimini etkiliyor arkadaşlar. Rejim nedir? Yıl içerisindeki seviye değişimi, debi taşıdığı su miktarıdır. Denge profili var, bir de burada bahsedelim. Denge profili de akarsuyun denize yakınlığını ifade eder, deniz seviyesine. Onu da yorumlarız biraz sonra. İklime bağlı olarak, yani Karadeniz'e dökülen küçük akarsular Karadeniz'e en fazla suyu sonbaharda, Karadeniz'de en fazla yağış sonbaharda oluştuğu için her mevsim yağışı tabi küçük akarsular sonbaharda bol su taşıyor ama her mevsim su taşıyorlar. İç kısımlardan kaynağını alıyor ise kar yağışı nedeniyle ilkbaharda daha çok debisi artıyor iç kısımlardan kaynağını alanlar. Akdeniz'e dökülenler küçük akarsular kışın daha fazla su taşıyor yağış rejimi nedeniyle. Tabi içeriden alanlar ilkbahar mevsiminde de e, suyunda artış oluyor kar ile beslenenlerde. Evet, düzensiz rejimli Türkiye'deki akarsular genelde. Neden? Çünkü yağış rejimi düzensiz, iklim belli. Akdeniz ve karasal iklim, Karadeniz iklimi dolayısıyla düzensiz rejimlidir akarsularımız arkadaşlar. Debi değişimi de bu şekilde dikkat ediyoruz. İkinci soruyla devam edelim. Hangi akarsularımız karstik kaynaklarla beslenir diye sormuştu bize. Akdeniz'e dökülen akarsular, küçük boylu akarsular, az sonra haritada göstereceğim. Tabii bunlar nedir? Akdeniz kireçli kayaların olduğu bölgedir. Dolayısıyla buradaki kaynaklar da kireçli, karstik kaynaktır. Dolayısıyla Manavgat, Dalaman, Aksu, Köprü gibi çaylar, bunlar karstik kaynaklarla aynı zamanda beslenen çaylar ve akarsular diyebiliriz arkadaşlar. Yani böyle bir soruda Akdeniz'i düşünmeniz gerekiyor. Oradaki akarsu ve çayları düşünmeniz gerekiyor. üç ve dörde beraber bakalım cevabına. Karadeniz'e dökülen akarsularımız hangileri, hangi akarsularımız kaynağını ülke dışından alır demişti. Şimdi harita üzerinde biraz bunları değerlendirelim. Öncelikle ikinci soruda neyi sormuştu bize? Karstik kaynaklarla beslenenler. Bakın buradakiler, yani şu kısım Akdeniz e, karstik bölgesidir. Dolayısıyla buradakiler karstik kaynaklarla beslenir. Şimdi şöyle bir bakalım isterseniz. Meriç ülke dışından gelerek Türkiye ile Yunanistan sınırını, sınırını oluşturur, Ege'ye dökülür. Asya ülke dışından gelir ve Akdeniz'e dökülür. Bunlar kaynağını dışarıdan alan akarsular arkadaşlar. Kaynağını bizden alıp dışarı gidenler var. Dicle, Fırat kaynağını bizden alıp dışarı dökülenler. Aras, Kura aynı şekilde, Çoruh aynı şekilde. Çoruh, Kura, Aras, Fırat, Dicle, Zap bunlar ülke içinden kaynağını alıp ülke dışından denize dökülen veya göle dökülen akarsular. Aras ve Kura kapalı havzadır, Hazar Gölü'ne dökülür. Karadeniz'e dökülenler Sakarya, Filyos, Bartın, Kızılırmak, Yeşilırmak, Harşit, Çoruh bunlar Karadeniz'e dökülür. Akdeniz'e dökülenlere bakalım. Asi, Seyhan, Ceyhan, Göksu, Manavgat, Köprü, Aksu, Dalaman bunlar da Akdeniz'e dökülenler. Ege'ye dökülenlere baktığımızda Büyük Menderes, Küçük Menderes, Gediz, Bakırçay bunlar Ege'ye dökülüyor, dökülüyor. Susurluk örneğin nereye dökülüyor? Marmara'ya dökülüyor arkadaşlar. E, döküldüğü yere göre de e, bu şekilde değerlendirebiliriz. Kaynağını içeriden alanlar Fırat, Dicle, Kızılırmak, Yeşilırmak gibi bunlar biraz daha Sakarya ilkbahar mevsiminde e, debisi artan akarsulardır. Bu açıdan Dikkat edelim değerlendirirken arkadaşlar, önemli. Kapalı havzaları unutmayalım. Aras ve Kura kapalı havza özelliğine sahiptir. Bunu da bilelim. Yine Aras ile Meriç iki ülke arasında sınırı oluşturuyor. Ermenistan'la Türkiye arasında Aras ve burada da Yunanistan'la Türkiye arasında Meriç var. Beşinci sorumuza devam edelim. Hangi akarsularımızın akış hızı az, yatak eğimi azdır diyor. Az önce haritada gördüğünüz şu kısım Ege ile Marmara'nın ortalama yükseltisi az olduğu için Menderes zaten kıvrılarak akan akarsular oluyor. Dolayısıyla Ege ile Marmara'nın ortalama yükseltisi az olduğu için burada akarsuların akış hızı azdır. Yatak eğimi azdır. Enerji potansiyeli Doğu Anadolu'dakilere göre ve doğuda kalanlara göre daha azdır. Dikkat ediyoruz arkadaşlar. Yani Kıyı Ege, Güney Marmara, Ergene yükseltisi az, eğimi az. Bu nedenle hızı az diye değerlendirmeniz gerekiyor. Enerji potansiyeli az. Hızlı akan akarsular için şunu da değerlendirelim. Yani Çoruh gibi akarsularda arkadaşlar rafting yapılıyor. Bu da karşımıza çıkar. Yani Akdeniz'deki hızı yüksek olan e, yüksek yani vadisinin kaynağına yakın yerlerinde Aksu, Köprü, Manavgat, Dalaman bunlarda da rafting yapılabiliyor. E, hızlı akması gerekiyor. Çoruh'ta yapılıyor örneğin. E, Karadeniz'deki küçük akarsularda yapılabilir. Hızlı akması gerekiyor. Günümüzde önemli bir turizm etkinliği bu da. Altıncı sorumuza devam edelim. Kapalı havza gölleri ve akarsularını sormuştu bize. Aras ve Kura'yı söyledik. Kapalı havza Hazar Gölü'ne dökülürdü. Tuz Gölü kapalı havzadır. Van Gölü kapalı havzadır. Tuz Gölü suları tuzlu. Van Gölü sodalı özelliğe sahiptir. Van Gölü karma oluşumlu bir göldür. Hem tektonik hem de volkanik özelliğe sahiptir. Volkanik set göl özelliğine sahiptir. Dolayısıyla karma oluşumludur. Ee, Tuz Gölü tektonik özelliğe sahip. Göller yöresi diyoruz şu kısmı arkadaşlar. Burada Burdur, Acıgöl, Akşehir Gölü kapalı havza özelliğine sahiptir burada. Göller yöresinde. Buna da dikkat edelim arkadaşlar. Buradaki göllerin özelliği göller yöresinde hem tektonik hem karstik göllerdir çoğunluğu arkadaşlar. Ee, sadece karstik özelliğe sahip olan göller de var. Karstik göl sorulduğu zaman burayı seçiyoruz. E, tektonik göllerde yine az sonra diğer sorularda gelecek. Bakalım ona da isterseniz. Yedinci soruda neyi sormuştu? Şöyle bakalım. yedide şunu sormuş bize. Tektonik göl nedir? Örnek verin diye sormuş. Biz hemen burada şablon oluşturduk. Yer kabuğunda çökmeler sonucu oluşan çukurluklara suların dolmasıyla tektonik göl oluşuyor. Dolayısıyla Ulubat, Manyas, İznik, Sapanca, Tuz Gölü, Beyşehir, Burdur, Acıgöl, Hazar. Bunlar kapı, e, tektonik göldür arkadaşlar. Beyşehir Eğirdir. Beyşehir Eğirdir aynı zamanda Kova'da Beyşehir Eğirdir. Hem tektonik hem karstik özelliğe sahip. Karma oluşumlu. Van Gölü de karma oluşumluydu. Tektonik volkanik. Dikkat edelim.
Evet. Haritadan az sonra tekrar buna bakacağız. sekizinci soruyla devam edelim. sekizde ne istemişti bizden? Nemrut, Nazik, Haçlı, Balık, Çıldır göllerinin özelliği nedir? Bunlar da arkadaşlar Nemrut volkanik özelliğe sahip. Nazik, Haçlı, Balık, Erçek, Çıldır bunlar da volkanik set gölü özelliğine sahip. Nerede peki? Hemen haritada bunu da görelim isterseniz şöyle. Evet. Bu dokuzuncu sorumuz e, da okuyalım, ona göre haritada yanıtlayalım hepsini. dokuzda kıyı dalga set gölleri hangileridir diye sormuştu. Onu da izah edelim. Öncelikle şunu ifade edelim. Burası Van Gölü çevresindeki göller ya volkanik ya volkanik set gölü özelliğine sahip. Güney Marmara'daki göller ise arkadaşlar tektonik özelliğe sahip. Güney Marmara dediğimiz yer burasıdır. Burada Ulubat, Sapanca, İznik göller arkadaşlar. Bunlar nedir? Tektonik özelliğe sahiptir. Yine bu bölgedeki Durusu Gölü, Küçük Büyükçekmece gölleri bunlar da kıyı set gölü özelliğine sahiptir. Yani Koy Körfezlerin ağzının dalganın getirdiği malzemelerle kapanmasıyla oluşmuştur. Dolayısıyla Durusu, Küçük Büyükçekmece bunlar nedir? Kıyı set, dalga set gölü özelliğine sahiptir arkadaşlar. Güney Marmara'daki Manyas, Ulubat, Sapanca, İznik bunlar tektonik özelliğe sahip. Tuz Gölü tektonik özelliğe sahip. Göller yöresindeki göller yine tektonik ve karstik özelliğe sahip göllerdir. Karşımıza çıkarsa Doğa, Karadeniz'de özellikle arkadaşlar heyelan fazla olduğu için buradaki göller heyelan set gölü özelliğine sahiptir. Sera, Tortum, Abant, Yedi Göller heyelan set gölüdür. Buna dikkat edelim. Yükseltinin fazla olduğu yerler. Buralarda ise arkadaşlar Kaçkarlar gibi, Cilo gibi, Aladağlar gibi bu kısımlarda da arkadaşlar ne oluşuyor? Buzul gölleri meydana geliyor. Buzul göllerine örnek de Gelyana Gölü, Bey, Mal, Deli, Aynalı Göl, Karagöl, Kilimli Göl gibi göller örnek verilebilir. Yani burada isim önemli değil belki ama yüksek yerlerde oluştuğu ile ilgili bilgiyi bilmeniz lazım. Yani Kaçkarlar'da, Aladağlar'da, Uludağ'da, Erciyes'te, yani Cilo'da buralarda buzul şekillerine rastlandığı için e, dikkat ediyoruz. Evet, Alüvyal Set Gölü de var arkadaşlar. Bunlar da Eymir, Mogan, Köyceğiz, Çamiçi gölleri alüvyal set gölü özelliğine sahip göllerdir. Birçok gölü bu şekilde söylemiş olduk sizlere. E, dikkat edelim arkadaşlar. Evet, onuncu sorudayız. onuncu soruya da bir bakalım isterseniz. onuncu soruda neyi sormuştu bize?
Fay kaynağının özelliği nedir diye sormuştu. Kaynaklarla ilgili arkadaşlar karstik kaynaklar Akdeniz'de daha fazla, suları kireçlidir. Zamanla kuruyabilir. E, fay kaynağı ise yani Türkiye deprem alanı olduğu için fay hatları daha önce de ifade ettiğimiz gibi Doğu Anadolu, Kuzey Anadolu ve Batı Anadolu fay hatları var. Dolayısıyla faylı arazilerin olduğu yerlerdeki kaynaklar sıcak su kaynağıdır, fay kaynağıdır. Bu kaynakların özelliği ise suları sıcak, kapalı, kaplıca kaynaklardır. Debi değişimi azdır. Yani yıl boyunca akıyorlar sürekli. Süreklidir ve mineralce zengindir. Kaplıca olarak kullanılıyor. Özellikle Kaf, Daf ve Baf üzerindeki illerde karşılaşabiliyoruz arkadaşlar kaplıca kaynaklarıyla. Evet, fay kaynağı da bu şekilde. Karstik kaynak sorulursa Akdeniz'i seçiyoruz arkadaşlar. Kolay gelsin, iyi dersler diliyorum arkadaşlar.